Merhaba, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlere klozetimizi tamir edeceğiz, onu göstereceğim. Klozetteki sorunumuz ne diye soracak olursanız, şimdi su tankın ve klozetin birleştiği yerde şu şekilde bir contamız oluyor. Bu contanın artık ömrünün bittiğini düşünüyorum. Çünkü niye diye soracak olursanız, sifonu çektiğim zaman klozet normal şekilde çalışıyor ama şu alt, alt taraftan su damlatıyor. Fayansımıza su damlıyor. Evet, problemimiz e, bu alt, tuvaletin altından fayansa su damlıyor. Normalde yani herhangi bir şikayetimiz yok. Klozetimiz normal çalışıyor. Suyu, sifonu çektiğimiz zaman herhangi bir sıkıntımız yok. Veya şamandıramızda da herhangi bir sıkıntımız yok ama fayansa su damlatıyor. Onu da şöyle bir kalın bir contamız var. Gördüğünüz gibi. Bu e, su haznesi ve klozetin arasına bunu, bunu içeriden e, sökeceğiz. Suyunu boşalttıktan sonra. Önce buna gelen su vanasını kapatıyoruz. Sifonu çekiyoruz ve içini boşaltıyoruz. İçini boşalttıktan sonra e, hazneyi klozete bağlayan içinde iki tane vida var. O vidaları söktüğümüz zaman e, şu su haznesini yukarı kaldırıp aradaki şu contayı değiştirip tekrar yerine monte edeceğiz. Hatta biz değiştirmişken dedik ki şeyleri değiştirelim. Şu arkadaki e, hortum ve taharet musluğunu da değiştireceğim. Madem elimizdeydi. Onları da değiştirelim. Evet arkadaşlar. Şu otuz santimlik bir hortum aldım. Bu taharet musluğu için. Taharet musluğunu da şu şekilde. Bunun e, tuvaletinize göre çeşitli ebatları var. üç boyu varmış bunların. Boyuna, tuvaletin kullanacağınız boya göre. Yani bunların üçüne toplam e, ben yirmi beş lira para verdim. Size öyle söyleyeyim. Yani şu hortum, taharet musluğu ve şu kalın contaya yirmi beş T L para verdim. İşçilikten kurtarmış olacağız. Evet arkadaşlar, aşağıdan vanadan kapattık suyumuzu. Su tankına gelen suyu. Şimdi sifonu çektiğimiz zaman su tankındaki suyu boşalttık.
Daha sonra kapağı hafif kaldırıp, bizimki çekmeli bir sistem. Bazıları basarak su tankını boşaltıyor. Şimdi ben şöyle içine bir, bir buçukluk su şişesi koymuştum. Biraz daha su azalsın ve tasarruflu olsun diye. Şimdi bunun içinde şu, suyu şu şekilde kesen bir küçük şamandıra var. Yani şu kenarından hafif kastıraraktan alttan ben bunu çıkardım. Çalışma prensibi yani. Burada sabit suyu kesiyor. Siz yukarıdan çektiğiniz zaman açılıyor. Suyu klozete veriyor ve tekrar kapanıyor. Şimdi bunu aldık. İçini göstereyim size. Şimdi içinde şu şamandıramız, suyu kesen. Şimdi altta sağda ve solda iki tane vidamız var. Bunları söktükten sonra su tankımızı buradan ayıracağız. Yani bu işlemi yaparken çok bir takıma da ihtiyacınız yok. Bir adet kurbağacık ve bir tornavidayla bu işi halledebilirsiniz. Zaten kelebek somun var altta. Yani şu anda kelebek somunlara ulaştım. Elle kelebek somun dediğim şu şekilde. Yani elle sökülebilen kolay bir somun. Onu söktüm. Birinci vidamızı söktüm. Altta şu şekilde plastik yumuşak bir pul var. Pulun arkasına biraz daha sert olan, yine kalın bir pul gibi bunu hafif içine alan, su kaçırmasını önlemek için bunu. Şimdi vidayı hafifçe aşağıdan kalktırdığınız zaman, evet arkadaşlar, ikisini de alttan pullarını söktük. Tuvaletimizi çektiğimiz zaman şimdi tankımız, evet, tankımızı çıkardık, su tankımızı.
Şimdi alttan contasını alıyorum. Şu şekilde yatıracağım biraz. Şey, e, sökmediğimiz için taharet, yani şey, su tankına giren hortumu sökmediğim için conta dediğim şu. Evet, içinden su var tabi. Contamız şu. Artık kenarlarından şöyle baskı yaptığı için buradan su kaçırıyor. Şunu koyabilirsem şuraya bırakacağım. Evet arkadaşlar. Yani hiç şamandırayı sökmeden iki tane vidayla bu işi hallettik. Yani e, su tankına giden hortumu da sökmedim. O da sabit. Ve sadece şu kısa hortumu değiştirmek istiyorum. Biraz kötü olmuş. Aslında bir sakıncası yok ama o hortumu değiştireceğim. Dediğim gibi altta yeni contamızı takıp montajını yapacağız ama taharet musluğunu değiştirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, taharet musluğumu söktüm. Yalnız şöyle bir sorunla karşılaştık. Bizim tuvaletimiz eski bir tuvalet olduğu için bizim tuvaletimize göre taharet musluğu üretmiyorlarmış. Şimdi bizim eski taharet musluğumuz bu. Yenisi bu. Şöyle baktığınız zaman şu kadar bir uzunluğu var. Bir beş santim kadar. Bunun kısa kısaları var piyasada ama onlar da çok kısa. Benimkinin yarısı kadar. Biz de ne yapalım dedik ve demokraside çare tükenmez diyerekten bunun üstüne şimdi şuraya falan gelmesi lazım. Bizim tuvaletimizin boyu. Çünkü şu tapa bizim için çok önemli. Klozeti, yani o tapa şuranın arkasına geliyor. Yani e, su tankından sifonu çektiğiniz zaman akan su buradan dışarı kaçabilir. O yüzden şu şekilde P V C borudan parça kestirdim ben. Bana yeterli olacak şekilde. Bunu buraya şimdi taharet musluğunu taktıktan sonra şu contasını takacağım. Pulu takıp bu boruyu takacağım ki amaç e, şu dişlilere ulaşabilmek. Çünkü bu şu şekilde olduğu zaman e, bunun somunu var. Somununu taktığım zaman burada diş olmadığı için tutmayacak. O yüzden bunu yapıyorum. Şu şekilde koyduktan sonra bunu takacağız ki bu burayı sıksın ve buradan su kaçırmasın. Amaç bu. Yani şu dişli mes, şu boş olan yeri kapatmak, şu boruyu koymamızdaki amaç. Bunu sıktıktan sonra da arka L bağlantısı var. Bunu takıp hortumu buraya takıp suya bağlantısını yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi taharet musluğumuzu takıyoruz. Taharet musluğumuzun şu ön tarafında hafif yamuk bir parça vardır böyle. Bunu oturttuktan sonra arkasına ilk önce şu konik parçayı takmanız gerekiyor. Bu yumuşak plastik. Bu sifonu çektiğimiz zaman su kaçağını engelleyen parça. Arkasına sert somunu şu şekilde göstereyim. Bunu taktık. Arkasına sert olan somunu takıyoruz. Taktık. Tabii ben araya bir tane parça koyacağım. Bu şey kısa olduğu için bizim. Şu şekilde göstereyim. Sizinkinde parça olmayacak, onu göstermiyorum. Vazgeçtim. Sonra somununu takıyoruz. Sıkmak için. Şu şekilde. Somun sıkacak. Şu konik parçada suyun kaçmasını engelleyecek. Arkasından da şunu takıyoruz. Bunun açısını ayarlayabilirsiniz. Bağlayacağınız hortumun açısına göre. Bunun üstüne hortumu takacağız. Şu şekilde. Bunların içinde kendi contaları var. Herhangi bir bunlara hani teflon falan sarmanıza gerek yok. Zaten su kaçağı yapmaz bunlar. Çok fazla sıkmanıza gerek de yok bunları. Hafif çok fazla zorlamayın böyle elinize anahtar alıp. Yoksa kırarsınız. Yani şu şekilde olacak. Bu ucunu da buraya musluğumuza bağladığımız zaman işlem tamamlanmış olacak. Şimdi şunları ben tekrar. Evet. <clears throat> Taharet musluğumuzu bu taraftan takıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, taharet musluğumuzu da taktık. Şu eski hortumumuz. Hortumumuzu da değiştirdik. Bağlantısını yaptık. Zaten asıl amacımız şunu değiştirmekti. Bunu da şuraya, evet, gördüğünüz gibi şunun altına oturttuk. Ve tekrar tankımızı yerine yerleştiriyoruz.
Evet. Tankımızı koyduk. Ve altından kelebek somun dediğimiz, hani elle kolay sıkabileceğimiz pulları ve somunları vardı. Bunları taktıktan sonra montajımız arkadaşlar elle sıktık. Fazla kuvvet kullanmadan montajımızı yaptık. Şimdi gelelim üst kapağın takılmasına. Üst kapağı göstermiştim. Bunu şimdi önce şu gördüğünüz dişlerden içeri tutturacağım. Ve işlemimiz tamamlanmış olacak. Tabii ben pet şişemi koymayı unuttum. Bu pet şişeyi de ne için koyuyorum? Her sifonda bir buçuk litre tasarruf ediyorum. Bu bir, bu bir buçukluk suyu su tankının içine koyuyorum buraya. Yani her seferinde bir buçuk litre su demek bu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizinle tuvalet tamiri yaptık. Umarım işinize yarayan bir video olmuştur. Bugün Ocak ayı iki bin yirmi bir yılındayız. üç kalem şeyimizi değiştirdik yirmi beş T L'ye. Taharet musluğunu değiştirdik. Taharet hortumuyla beraber. Ve su kaçağı düşündüğümüz contamızı değiştirdik. Şu anda tuvaletimizde herhangi bir su kaçağımız yok. Çok düzgün bir şekilde çalışıyor. Eğer eliniz tornavida pense tutuyorsa bunu çok rahat bir şekilde aslında kendiniz de yapabilirsiniz. Bir usta çağırsaydık şimdi bu işlem bize yüz elli iki yüz liraya mal olacaktı belki. Kendiniz söküp yapabilirsiniz. Bu tarz videolar YouTube'da çok fazla var. Korkmayın. Sökün, takın. Sökerken eğer bilmiyorsanız hani bir fotoğrafını çekin. Neyi nereden söktüğünüzü görmek açısından. Eğer yapacaksanız da yorumlar kısmına yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.